Bence ben bunlar
Resimlerine bakabilirsin.
Şöyle örnek vereyim. Kalp bu bölümde biliyorsunuz. Buradan ayrıldıktan sonra şuradan şah damarlarına şey veriyor. Daha sonra aşağı inerek böbreklere, karın içinde bağırsaklara, diğer organlara en sonunda buralardan inerek ta ayak ucuna kadar dağılan bir sistem var. Onda geriye dönen toplar damar sistemi var. Şimdi nerede kalmıştık?
Ben de.
Ay yok, sen çok sordun ya.
Sen de mi? Tamam.
Mesela bıçakla elimizi veya başka yerimizi kesersek oradaki damar varsa o kopar mı?
Hı hı.
Yani bir müdahale.
Damar varsa ufak damarlar kesilir kopar ama bunlar tekrardan kendilerini tamir etme özelliği vardır. Küçük kılcal damarlar falan sorun değildir. Esas önemli olan ana damarlardır. Ufak tefek kesikten her hemen damar kopacak, şey yapacak diye korkma. Ama tabii dikkatli olmak lazım. Mesela anneleriniz, babalarınız bıçak kullanma şeklini göstermesi lazım. Hiçbir zaman bir bıçağı kurtulduğu zaman kendine gelecek şekilde kullanmayacaksın. Eğer bir yanlışlık oldu, bir şey yaptı, eline gelmeyecek şekilde kullanacaksın. Şu şekilde. Böyle yaparsan bir yerine gelme tehlikesi her zaman fazladır.
Şurada sanırım.
Orada mı?
Anne karnındayken bebeklerde ne kadar boyda olur?
Şimdi anne karnındayken bebekler.
Öğretmenim, benim kardeşim.
İlk gelişme zamanında bunlar bir nohut leblebiden bile ufaktır insan. Ondan sonra bu büyüyerek büyüyerek boyları, boy uzunlukları 40-50 santim civarına erişir doğduklarında.
Ben 20
Evet. Şurada
Ben neden boynumuzdaki damarlar daha büyüktür?
Boynumuzdaki damarlar neden büyüktür? Beyin bayağı bir enerji harcayan ve çok kanlanması gereken bir organdır. Dolayısıyla onun ihtiyacını karşılamak için ona göre damarları da büyüktür.
En uzun damarlarımız hangileridir?
En uzun damar diyemeyiz. Damarların, insan vücuttaki damarların çapı yüzlerce, yüz binlerce kilometreden fazladır. Yani o damar burada başlıyor, burada bitiyor diye ayıramayız. Kılcal damarları da yapacak olursak yüz binlerce kilometredir. <laughs>
Soluk alıp vermeyi anlatır Soluk alıp vermeyi anlatır mısınız?
Efendim?
Bir insan değil, dünyadaki bütün insanlar.
Soluk alıp verme.
Konumuz burada.
Soluk alıp verme beyin içinde bir